CNN Türk'te piyasaları değerlendiriyoruz. Sayın seyirciler, bugün piyasalarda hareketler sınırlı. İyimser yeni bir beklentinin veya haberin olmaması piyasalarda hareketlerin sınırlanmasına neden oluyor. Kurlara ve faizlere bakarsak hafif yukarı doğru bir hareket söz konusu. Özellikle de dolara alım yönünde ağırlık var. Dünün yaklaşık 10 bin lira üzerinde kotasyonlar göze çarpıyor. Bugün biliyorsunuz 4.8 katrilyonluk bir itfa var. 4.2 katrilyonun piyasaya bu paranın bir kısmının bono cephesine gidebileceği ancak yeni iyimser bir beklenti olmaması nedeniyle bu hareketin sınırlı kalabileceği ifade ediliyor. Faizler bu yılın en düşük seviyelerinde, fonlama maliyetine yakın ve piyasalarda artık yavaş yavaş bir faiz indirimi beklentisi de artarak devam ediyor. Rakamlara da geçeceğiz ancak önce e-iş hizmeti sunan Treda hakkında özel bir haberimiz var. Özel sektör şirketlerine elektronik çözüm sunan Treda, Ereğli Demir Çelik Fabrikası'nın tüm satış ve faaliyetlerini internet ortamına taşıyan projeyi gerçekleştirdi. Projenin hayata geçmesiyle Ereğli Demir Çelik tüm ürünlerini anında müşteriye ulaştıracak.
Bundan 3 yıl önce internet yatırımları yapmak üzere kurulan Treda, bugün özellikle perakende ve ihracat sektöründe çalışan şirketlere elektronik iş altyapısı sunuyor.
Finans sektörü, bankacılık ya da sigortacılık, e-işe daha yakın sektörler. Bu kapsamda finans sektörüyle ilgili çalışmalarımız oluyor. Onun dışında Aylap Holding bünyesinde aslında Trade Orbis'in de kurmuş olduğu ve şu anda Chemorbis ve Steel Orbis şirketleri tarafından işletilen kimya plastik sektörüne yönelik bir pazar yerimiz var. Demir çelik sektörüne yönelik bir pazar yerimiz var ve bunlarla ilişkili olarak aslında bu sektörlere yönelik çözümler oluşturmaya başladık.
Amacı Türk iş dünyasını internet ortamına taşımak olan Treda, Ereğli Demir Çelik Fabrikası'nın tüm satış faaliyetlerini internet ortamında toplayan bir projeye imza attı.
Maliyetleri, yani bir kere süreçlerinde çok ciddi bir kazanç oluyor. Yani daha önceden telefonla, faksla işte bölgelere gidip genel müdürlüğü arayıp işledikleri süreçleri şimdi direkt internet üzerinden müşteriler bir kere her türlü siparişi verebilecekler. Erdemir stoklarında kalan malları anında internete ilgili kişilere duyurabilecek ve stok satışlarının azalması bir kere üretimin de daha verimli olmasını sağlıyor. Aynı zamanda müşteriler üretim süreçlerini internetten takip edebilecekler. Hem müşteri tatminini arttırmış oluyor bu, hem de ciddi maliyet tasarrufu sağlamış oluyor.
Treda, E-Devlet kapsamında ihalelerin internet üzerinde yapılmasını sağlayacak bir projenin hazırlığını da yürütüyor.
Evet, rakamlara bakıyoruz. Faizler bu yılın en